Tekirdağ'ın Şarköy ilçesine bağlı Gaziköy Mahallesi'nde Silivri açıklarında meydana gelen 6.2 büyüklüğündeki depremden bir gün önce yoğun bir gaz kokusu hissedildi. 2023 Ekim ayında Gaziköy'de yapılan sondaj çalışmasında Ganos Fayı üzerinde yoğun gaz çıkışı gözlenmişti. Mahalle muhtarı Ali Altıntaş, sondajdan çıkan gazın kokusunun son yaşanan olayla benzer olduğunu belirtti.
22 Nisan'da çıkan gaz, depremden bir gün önce çıkan gaz fay hattından geliyordu, gelmişti. 5 veya 6 veya 10 dakika sürdü ama tedirgin olduk. Çünkü yaşlarımıza sorduğumuzda daha önce hiç böyle bir olay yaşamadıklarını söylediler. 2023 Ekim ayında çıkmıştı. Bir vatandaş sondaj yapmak istemiş. 150 metre inince yoğun bir gürültüyle gaz gelmiş aşağıdan, yerin altından. Benim özellikle tuhafımı çeken MTA'nın geri fay haritalarına baktığında tam gazın olduğu yerden Ganos Fayı geçiyor.